Merhaba arkadaşlar. Sizlere değişik bir gül tarifi, gül reçeli tarifi veriyorum. Üç renk gülden yaptığım beyaz gül, kırmızı gül ve pembe gülden yaptığım bu gül reçelini, yumuşacık bu gül reçelini arkadaşlar kanalımda tarifi var. Arkadaşlar bakarsanız görürsünüz, bu çok güzel rengi, kıvamı, tadı harika gül reçelini siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, bu reçelin tarifi kanalımda var sevgili arkadaşlar. Kanalımda bu gül reçelinin tarifini öğrenmek isteyenler gelsinler, kanalıma abone olsunlar. Bakın arkadaşlar, çok güzel pişen bu gül reçelini bu şekilde arkadaşlar siz de yapın. Sevgiyle kalın, dostla, dostça kalın. Şimdi yapımına başlayalım arkadaşlar bu gül reçelinin. Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün size güzel bir reçel tarifiyle tekrar geldim. Sevgili arkadaşlar, bugün bahçeden bizim gül topladık. Gülleri topladım arkadaşlar. İyice yıkadım, üç dört su. Önce sıcak suyla yıkadım arkadaşlar. Çünkü börtü, böcek bütün hepsi sıcak sudan gider arkadaşlar. Sonra da e, gülleri soğuk suyla e, yıkadım. Yani dört beş su yıkadım. İçinde hiçbir şey kalmayana kadar dikkat ettim, yıkadım arkadaşlar. O dibindeki şeyi, suyu koymayın yine. Ondan sonra yeni bir su koyacağım arkadaşlar. Şimdi size gül reçelinin nasıl yapıldığını, nasıl şekerlenmeyeceğini, nasıl hırç hırç olmayacağını göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, bunlar şey yapmayın, koymayın. Arkadaşlarım, gül reçelini şöyle bir, bakın şöyle bir, ondan sonra bir tane de daha, iki tane, iki tane şeyle şu şekilde gülleri ıslatıyoruz arkadaşlar. Zaten ıslak ve elimizde limon tuzu var arkadaşlar. Limon tuzundan bol bol koyuyoruz şöyle arkadaşlar. Koyduktan sonra yeter bu kadar zannedersem. Bayağı bir limon tuzladık. Gül reçeli arkadaşlar en çabuk e, şekerlenen bir reçeldir. Sonra arkadaşlar şöyle şöyle yıkıyoruz. Gül reçelini ovuyoruz arkadaşlar. O limondan ovuyoruz. Şöyle şöyle bu şekilde ovuyoruz arkadaşlar. Bu niye böyle ovuyorsun diyorlar diyeceksiniz arkadaşlar. Bu e, ovmamızın nedeni gülün, hatta aslında robottan bile çekseymişim işim kolay olurmuş.
Gülün yapraklarını saydamlaştırmak, inceltmek arkadaşlar. iki bardak su koydum. Bayağı bir limon tuzu attım arkadaşlar. Bir çorba kaşığı, iki çorba kaşığı da limon tuzu attım arkadaşlar ve güllerin şöyle iyice ovuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı bir ovacağız. Şu şekilde çamaşır yıkar gibi gülü ovuyoruz arkadaşlar. Bunu böyle yapmazsanız arkadaşlar normalde pişebilir. Normal pişirebilirsiniz. İşte limon tuzu, şeker koyup dolapta bekletenler var arkadaşlar, ama en güzeli yumuşak olmasını istiyorsanız gülü. Benim güllerim bahçeden topladım. iki üç renk gül var burada. Pembe gül var. Beyaz gül var. Ay, üstüme sıçrattım. Yine şu şekilde arkadaşlar. Ben gül reçelini böyle yaparım. Yap, arkadaşlar yapmıyordum. Ama size göstermek amaçlı yapıyorum. Evde şeker olmayanlar yer. Ben de bir lokma belki alırım diye yapıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. İyice zoomluyorum size. Işığı yakayım dur. Işığı yakayım, yine karanlık oldu gibi oldu. Hah. Evet arkadaşlar, beyaz ve kırmızı gül, pembe gül karışık arkadaşlar. İyice. Evet arkadaşlar, gülün suyu şöyle kıpkırmızı olmaya başladı. Dur yaklaştırayım şöyle. Şu şekilde arkadaşlar. Çaput gibi oldu arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Siz onun öyle olmasına bakmayın arkadaşlar. Daha da yapılacak arkadaşlar. İyice ovulacak. İyice ovulacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gül reçelimizi bu şekilde yaparsanız çok güzel olur. Kırmızı kırmızı suyu çıktı. Evet arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Bayağı bir sulandı. İki, iki bardak su koymuştum reçel şeye. Biraz da yıkadığım su da içindeydi.
Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Hiç sanki gül değilmiş gibi ama o gül piştiği zaman, şekeri de yediği zaman çok harika olacak arkadaşlar. İçerisinde bütün bütün yapraklı gibi olacak. Yani siz bütün olduğunu anlamayacaksınız şey. Evet arkadaşlar, iyice ovuyoruz. Çamaşır gibi ovuyoruz. Evet arkadaşlar, bak şöyle şu durumda, bakın şu şekilde iyice ovuyoruz arkadaşlar gül reçelini. Arkadaşlar ben hepsini denedim. Her türlü şekil denedim. Şekerleniyor, iyi olmuyor. Bakıyorum. En güzel deneme bu. Hem içindeki gül yumuşak duruyor. Ekmeğine sürdüğün zaman. En güzel yöntem bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunu böyle ovmamızın sebebi güllerin yumuşacık, yumuşacık olması arkadaşlar. Piştiği zaman da yumuşacık olması. Şu şekilde iyice ovdum arkadaşlar. Bayağı ovuyorum. Hala ovmaya devam ediyorum. Bakın. Açalı yedi dakika oldu. Arkadaşlar geçenki videomun yarısı çok uzun olduydu. Yar keseyim derken bir edit yaptım. Bir daha edit yaptım. Bu sefer video yarım kalmış. Sonunda dua ettiğim ettiğim hepsi gitmiş. Evet arkadaşlar. Şimdi ben gülün başında duamı edeyim de. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah. Hak birsin Muhammed Resulullah. Allah'ım bütün milleti, cümle alemi, Türkiye'mizi sen koru. Kurdu kuşu, çoluğu çocuğu, herkesi koru ya Rabbim. Arkadaşlar, kurban olduğum Rabbil Alemi hastalara şifa, dertlere deva ihsan eyle. Ya Rabbim. Allah'ım polisimizi, askerimizi, insanlarımızı, o nöbet tutan insanlarımızı sınır boylarında, komutanlarını, devletimizi, milletimizi, hepsini koru, kurban olduğum Rabbim. Arkadaşlar hiç olmazsa başta olursa duam da boşa gitmez. Arkadaşlar ben normalde de böyle dua ediyorum. Sadece YouTube kanalında değil, hepimizi korusun Allah'ım. Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şu kırmızı güllerin rengi bile şey oldu. Beyaz güllerimiz rengi şey oldu.
Hala arkadaşlar on dakikadır gülü ovuyoruz. Ovuyoruz arkadaşlar. İyice ovduk. Bakayım. Bayağı oldu. Heh. Şöyle ovduk arkadaşlar. Hı. Evet arkadaşlar, bu şekilde güllerimiz gül halinden çıktı. Kırmızı şey gibi oldu. <laughs> Doğranmış çaput gibi oldu ama olsun, o güzel olacak. İnşallah şekeri yiyince çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, şu şekilde getireyim iyice. Beyaz gül, pembe gül, bahçede ne varsa topladım biraz arkadaşlar. Gösterme amaçlı yaptım. Hiç gül reçeli aklımda yoktu, dedim bir yapayım, arkadaşlara göstereyim. Evet arkadaşlar, işte bu kadar. on dakikadır güzelce müveledik. Ay, her tarafa sıçratma. Şöyle hale geldi gül. Olduk. on dakika oldu. Suyu da bayağı sulandı. Gülü sulandırma yöntemi. Gül suyu yaparken de böyle yapacağınız arkadaşlar. O zaman biraz limonlu az atarsınız. Ama gül reçelinde limonu mecbur koyuyoruz. Bayağı attım ya. İki şeyi attım. Fazla bile oldu bile hatta limonu da. Hiç şekerlenmez işte. Arkadaşlar şöyle çamaşır gibi yuduk yuduk. Böyle oldu. Bu şekilde oldu. Bu şekilde olacak. Bu güller yumuşadı arkadaşlar şimdi. Anladınız mı? Heh, tamam. Bitirdik bu işi. Tamam arkadaşlar. Artık elimizi yıkayalım. Heh.
Ve tencereye aktaralım arkadaşlar. Gülleri tencereye aktaracağız. Evet, siz de beraber alayım geleyim. Şu tarafa. Şöyle getireyim sizi. Bu şekilde oldu arkadaşlar. İyice olduk. Şu şekilde bakayım. Bu nasıl görünüyor? Yok ya, bunun üstüne koyayım. Şöyle alayım. Yıkadığım kaplar. Şunu da bir alayım şuradan. Arkadaşlarım. Tamam, sizi şöyle bir yaklaştırayım. Şöyle güllerimi bunun içine koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah. Allah derim utandırma. Şöyle kıpkırmızı. Şu şekilde koydum arkadaşlar. Hatta biraz bile daha ovabilirmişim. Şöyle koydum. Arkadaşlar iki bardak su koydum. İşte bu gördüğünüz miktardaki güle bir leğen güldü işte. Bir leğen gül. Ve bu kadar. Ovunca bu kadar kaldı. Hiç görünüyor mu? Evet görünüyor. Tamam arkadaşlar. Şimdi şekerini atalım. Bakın arkadaşlar şurada iki tane ovmadığım gül kalmış. Bak bunları atacağım içine. İki tane. Onlar kırç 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 olur. Ovduğumuz gül yumuşacık olur. Reçel içinde. Heh. Şekerin ağzını açmaya çalışıyorum. Bu arada. Arkadaşlar şekeri size açık şeker almışım. Orada duruyormuş. Bardak ölçüsüyle sayacağım. Şu bardak arkadaşlar, şu bardakla sayacağım şekeri. Bakın şöyle sayıyorum. bir, iki, üç, altında bir açalım. üç, dört, beş, bu bir, bir, beş tanesi bir kilo mu oluyor? altı, bir karıştırayım bakayım altı tanesini. Bir karıştırayım arkadaşlar. Bir bakalım duruma. Şu şekilde. Evet. Arkadaşlar tencerenin şeyindeydi. Şöyle şu alttaydı. Altı bardak koydum. Biraz daha ilave etmem gerekecek.
yedi, sekiz. Tamam arkadaşlar, sekiz. sekiz bardak ilave ettik. Yeterli. Ha, sekiz buçuk olsun. Şöyle. Yani bir buçuk kilo şeker attık arkadaşlar. Yine bir buçuk kilo attık. Bir buçuk kiloya tamamladık. Şekerimizi de kaldıralım. İki kavanoz. yedi yüz mililitre iki kavanoz gül reçelimiz çıkacak arkadaşlar. Heh. Bu şekilde bakalım. Şekerimiz şimdilik iyi görünüyor. Bayağı gül varmış. Bir tane daha mı atsam? Sekiz, bir yarım, bir yarım daha mı atsam? Bakayım, bayağı var. Şöyle. Bir yarım daha atacağım arkadaşlar. Hatta bir bütün daha atayım. Evet. Sekiz buçuk demiştik. Şöyle dokuz buçuk arkadaşlar. Yani bu bardakla dokuz buçuk bardak. Artık kaç kilo geliyorsa. Şuradaki şu şunun dibindeki suyla koyayım da ziyan olmasın. Tamam. O bardakla dokuz, dokuz buçuk bardak attık. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Koyuluğuna bakıyorum. Şöyle. Bir de tadına bakayım. Hmm. Bayağı eşkili olmuş. Yarım daha atıyorum. on. on bardağı tamamlayayım arkadaşlar. Hı. Eşkili bir gül reçeli oldu. on bardağı tamamladım. Tamam. Artık daha atmıyoruz, bu son. on bardak attık arkadaşlar. on bardak ne kadar yapıyor bilmiyorum. iki, iki kilo mu yapıyor? iki buçuk kilo mu yapıyor? Ne yapıyor bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Heh. Bayağı eşkili oldu çünkü. O yüzden bir daha attım. Evet arkadaşlarım, bu şekilde devam ediyoruz. Bakalım şimdi bir tadına. Oo, bu sefer güzel oldu. Demek ki bunun hakkı on bardakmış. Bu sefer iyi oldu. Bunu götüreyim. Yerine koyayım. Bakayım bir gideyim. Arkadaşlar gül reçelini bir kaynatayım. Sonuçta görüşürüz. Arkadaşlar gittim arkaya, şekeri götürdüm. Ee, şimdi gül reçelini kaynatıyoruz. Gittim sonuçta görüşürüz dedim ama arkadaşlar bu da bir kaynara çıkınca bunun altını kısacağım. Bu çilek kadar aşırı şey olmaz. Ama bakın ne oldu, gördünüz mü? Şekeri yiyince. İsterseniz siz biraz daha limon tuzunu azaltabilirsiniz arkadaşlar. Ben biraz attım çünkü şekerlenmesini istemiyorum.
O şekilde seviyorum ben. Siz isterseniz nasıl isterseniz öyle yapın. Az daha şey, limon tuzunu biraz bir, bir kaşık atabilirsiniz arkadaşlar. Bir çorba kaşığı. Ama limon tuzuyla kesinlikle oğulması gerekiyor arkadaşlar. Yani bu oğulacak limon tuzuyla. Hiç yolu yok. Yoksa şekerlenir. Ne yaparsanız yapın reçel şekerlenir arkadaşlar. Onun için ben bu şekilde yapınca şekerlenmiyor. Hmm. Çok güzel kokusunu vermiş. Mis gibi. Acayip güzel kokuyor. Evet arkadaşlar, şimdi ben akşam yemeği yapacağım. Akşam yemeği de taze fasulye kavurayım diyorum arkadaşlar. Bu burada pişerken ben taze fasulye kıracağım şurada. Bayağı bir işimiz vardı mutfakta. Tencereyle, tavayla bayağı yaptık. Arkadaşlar buralar yerleşecek. Yemeğimi de koyayım, ondan sonra buralarımı yerleştireyim arkadaşlar. Yemeğimi kavurayım. Buralarımı da yerleştireyim. Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz? Fasulye de dura dura kötü olmasın. Bir kıralım bakalım fasulyemizi. Aman bu büyük bıçak. Şu daha iyi, küçük bıçak alayım ben. Evet güzel arkadaşlarım. Bugün de sizin karşınızda bir gül reçeliyle karşınızdayız arkadaşlar. Bizler de soracak olursanız bizler de iyiyiz işte. Şöyle arkadaşlar. Şeyi kapatayım arkadaşlar. Çünkü e, yirmi dakika, yirmi dakikayı geçmesin. Sonuçta görüşelim. Ben fasulye yemeğimi koyayım. yirmi dakikayı geç, bir dakikada öyle şey short çekeriz. yirmi yirmi bir dakika olur. Yeterli. Sohbet etmek isterdim ama saniyeler çabuk geçiyor göstermek için. O yüzden kapatayım. Sonuçta görüşürüz. Ankara bugün güneşli arkadaşlar. Merhaba sevgili arkadaşlar, tekrardan kapattık, açtık. Gül reçelimizi yapmış bulunmaktayız. Sevgili arkadaşlarım, ben gül reçeline biraz limonu fazla kaçırmışım. Bunu söyleyeyim, yalandan. Yalandan bir şey yok. Size gösteriyorum. Biraz eşkili oldu benimki. Siz biraz daha az koyun. Şundan bir kaşık koyun. Ama mutlaka koymalısınız limon tuzunu. Şu şekilde bakın, gördünüz mü? İçi pişti. Benimki biraz mayhoş oldu. Zaten benim de şekerim var. Böyle olması benim açımdan iyi. Ama sizin açınızdan bir tane olsa yeter. Bir leğene bundan bir tane arkadaşlar. O şekilde.
Şekeri on bardak koyduk arkadaşlar. Ee, şeye. Şu tepsiyle bir gül vardı arkadaşlar. Şundan bir dolu gül vardı bakın. Bundan bu, bu tepsiyle bir dolu güle on bardak şeker koyduk. Ve ben bir, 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 bir buçuk çorba kaşığı şey attım arkadaşlar. Limon tuzu attım. Benim limon tuzum fazla kaçmış, fazla olmuş. Böyle epeydir yapmıyordum. Unutmuşum. Arkadaşlar doğruyu ve yanlışı söyleyen bir kanal benim kanalım. Şu şekilde bakın güller nasıl oldu gördünüz mü? İçerisindeki gülleri. Biraz daha şöyle yaklaştıralım. Şöyle arkadaşlar. Şu şekilde size göstereyim. Ovduğumuz güller bu şekilde oldu arkadaşlar. Bu şekilde. Suyu da çok olmadı. Gayet güzel oldu. Bakın suyu da böyle. Arkadaşlar bu şekilde. Ondan bir dolu güle on bardak şey koyduk arkadaşlar. Şundan bir koyun. Fazla aşırı koyarsanız bu sefer eşki oluyor. Ee, ama benim şekerim olduğu için benim açımdan iyi. Ama size eşki gelir. Bir tane limon, bununla bir tane limonla ovun arkadaşlar. Şöyle bir, yani bir tepsiye bir bununla bir limon. Arkadaşlar o zaman tam olur. on tane de şey koyun arkadaşlar. on bardakta e, şeker koyun. Arkadaşlar çok güzel bir gül reçelim oldu. Rengi, kıvamı harika. Tadı, tadı biraz hafif eşki oldu benim arkadaşlar. Ama onu o şekilde yapmak zorundayız. O şekilde yapmazsak, öyle olmazsak gül reçeli böyle olmaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü şeyimizde, video, videomuzda hatalarıyla, kusurlarıyla, yanlışlarıyla, doğrularıyla size anlattım. Bu şekilde asla gül reçeliniz asla şekerlenmez, asla kötü olmaz. Ve içindeki güller yumuşacık arkadaşlar olur ovduğunuz için. İçinde beyaz gül var, hiç belli değil arkadaşlar. Bakın yani beyaz gül koyduğum belli bile değil. Ben karışık bir gül reçeli yaptım. Şöyle çevireceğim tekrardan. Arkadaşlar şu şekilde tutayım. Şu şekilde ben karışık yaptığım için benim beyaz gülüm hiç belli değil. Bakın gördünüz mü? Hepsinin rengi kıpkırmızı oldu. Kırmızı, pembe, beyaz. Üç renkten yaptım. Şu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde. Yiyenlere şifa olsun arkadaşlar. Bizim bu dört beş sene gider <laughs> diye düşünüyorum. Bu şekilde. Böyle bu şekilde. Gülleriniz pişmiş oldu. Olduğunuz için arkadaşlar çamaşır gibi yumuşacık oldu içerisinde. Bu şekilde veda ediyoruz. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sevgiyle kalın güzel arkadaşlarım. Kanalımı beğenmeyi unutmayın. Dostça kalın, güzelliklerle kalın. Evet, görüşürüz arkadaşlar.